Haydi oturalım o zaman kardeşlerim, oturun. Gelin yamacıma. Size size Kaya'yla nasıl tanıştığımın hikayesini anlatacağım. Aleykümselam, hoş geldin İlhan. Beyler bir gün askerdeyiz. Acem Birliği'nden Acem Birliği'nden yeni çıkmışım, tamam mı? Usta Birliği'ne teslim oldum. Geldim.
Allah Allah.
Ya beni biliyorsunuz, ben hep zengindim zaten. Cebimde para var. E, boynuma bağlı olan cüzdanımı çıkardım. Kantine gittim.
Asker cüzdanı.
Askerde askerde Coca-Cola yok tabii, böyle İsrail'e karşı bir şey falan filandan dolayı. Pepsi var. Yıl iki bin on üç.
Evet.
Facepalm yapıyor. <laughs> Yıl iki bin on üç beyler. Aldım bir tane Pepsi. O zaman da o zaman da deli gibi şey oynuyorum. League of Legends oynuyorum ama askere geldik işte, unuttuk şeyi. Oyun oynamayı falan da. League of Legends'ta o ara Pepsi ile işbirliği yapmış. Marka işbirliği yapıyorlar. Bütün Pepsi kutularının üstünde League of Legends karakterleri var. Ryze falan var böyle ve açma halkasından şey çıkıyor. Ee, kod çıkıyor işte, bir şey çıkıyor.
R P R P çık.
R P çıkıyor, bir şeyler çıkıyor işte. Kardeş baktım yanında bir tane çocuk böyle. Ya tüyü bitmemiş diyeceğim de askerde zaten hani ka- kafayı kazıdıklarından sürekli tıraş mıraş. Böyle küçük bir çocuk. Geldi böyle bakıyor, ben elimdekine bakıyor, şeye bakıyor böyle. Ben bir yandan tostum, böyle çift kaşarlı tostumu yiyorum. Bir yandan kolamı içiyorum böyle.
Evet.
Ondan sonra baktım çocuk böyle acı acındırdı böyle kendini bildim. Böyle gözleri böyle yavru köpek gözleri gibi sulandı böyle. Kardeş hayırdır dedim. Neye bakıyorsun lan dedim. Bir de askerde şimdi sert olman lazım. Yumuşak yaklaşmayacaksın. Abi vallahi bir şey yok, vurma falan dedi böyle. Lan dedim oğlum dur. İki elim dolu zaten. Lan nasıl vuracağım seni? Ondan sonra gel kardeşim gel dedim. Tamam abi dedi, geldi. Adın ne senin yavrum dedim. Dedi benim adım Kaya. Eyvallah Kaya dedim. Ben de Burak, çok memnun oldum tanıştığıma dedim. Kardeş karnını aç mı, bir şeyler vereyim mi dedi. Yok abi e, gerek yok dedi. Ben sadece dedi şey, elinde şey gördüm dedi. Pepsi kutusunu gördüm dedi. Ondan bedava R P çıkıyor.
Ya
Ne lan bu R P dedim. Ne bu R P dedim. Abi dedi bir tane oyun var dedi. League of Legends dedi. Lan gavat dedim. League of Legends o. Önce oyunun adını doğru telaffuz etmeyi öğren dedim. Kardeş neyse abi dedi R P çıkıyor dedi. Biliyorum lan dedim, biliyorum. Sana sen biliyor mu diye sordum dedim. Ondan sonra abi dedi işte açma halkasını versene, ben dedi işte çöpten topladım dün gece. Sonra komutan yakaladı, hepsini attı geri, elimden aldı, beni süründürdü falan dedi. Cebimden bir elli kağıt çıkardım abi, uzattım. Al dedim istediğin kadar tost da ye dedim, kola da iç dedim. O gün bugündür Kaya ile arkadaşız işte.
evet. Aynen öyle, yalanını sikeyim. Kalk yürü ya.
Hikayemi beğendiniz mi beyler? <laughs>
Hı, çok iyi.
Beyler oraya peyle hazır çıkardım.
Hadi Aziz çıkardım. <laughs> sekiz yüz K yası o.
Aynen.
Hadi gidelim.